Ömür geçip giderken zamana dur diyemezsin. Öyle boş telaşlar içindesin, ne yaşadın bilemezsin. Farkına varamazsın. Geçen her günün kalan ömründen geriye sayım olduğunun. Bir gün gelip de sayım sıfırlandığında iş işten geçmiştir. Bir film şeridi gibi geçerken yaşadıkların gözlerinin önünden, işte o zaman anlarsın. Hayat kısa metrajlı bir filmdir. Senaryosunu senin yazıp başrolünü senin oynadığın. Unutma, hayat senin. Başkalarının söylediği gibi yaşarsan, hayatının üzerindeki hakimiyetini kaybedersin. Koşuşturmayı bırak. Dur olduğun yerde. Bir nefes al en derininden ve farkına var yaşadığının.